Baş.
Erozein.
Demendim diye.
Günlerce hep
Yeah, wow, yeah, Erosamo beat on numara. Demendim diye. Shit. Yeah, doğru söyledim, dokuz köyden kovdular. Sikiyim köyleri, ben gece şehirde turdayım. İnadım inat hep düşmemiş tekrara. Kahpeler konuşur derime pek yala. Derime pek yala. Seninse derine işlemiş kahpelik ya. Yeah. iki bindeki Kanye gibiyim. Kafam bas dolu güç ister fark edeyim onu. Beni saldı bir raks edeyim. Evet doğduğumdan beri sahnedeyim moruk. iki bindeki Kanye gibiyim. Kafam bas dolu güç ister fark edeyim onu. Beni saldı bir raks edeyim. Evet doğduğumdan beri sahnedeyim moruk. Zahmet edin biraz ben de orijinal hep. Size çalındı amaç hep virale. Dikkat edin bak girerken viraja. Gelin isterim benle denk finale. Zahmet edin biraz ben de orijinal hep. Size çalındı amaç hep virale. Dikkat edin bak girerken viraja. Gelin isterim benle denk finale. Hey, agam kaçak evet bu da peşte. Benim rakibim yok oğlum, ben kimi peşliyim? Yeah, anlıyorum beş dili. Susamına kodumunun iki bin beşlisi. Dilim olur sert hep, Anadolu sert rap bebek bu. Yani bu hype adamı mahveder type. Aa, bu baslar zelzele gibi, kafa şizofren oldu bak dinleneyim diye. Tiki taka evet parayla danstayım. Gece kondu ya da bak risk altındayım. Yeah, risk altındayım, para üstünde. Kimseyi görmüyorum, yükseklerdeyim. Uçuşlardayım paraşütümle. Risk altındayım ama lüks. Yeah, risk altındayım, para üstünde. Kimseyi görmüyorum, yükseklerdeyim. Uçuşlardayım paraşütümle. iki bindeki Kanye gibiyim. Kafam bas dolu güç ister fark edeyim onu. Beni saldı bir raks edeyim. Evet doğduğumdan beri sahnedeyim moruk. iki bindeki Kanye gibiyim. Kafam bas dolu güç ister fark edeyim onu. Beni saldı bir raks edeyim. Evet doğduğumdan beri sahnedeyim moruk.
Çok iyi bir adam ya.
O adam müziği bulan adam galiba ya. Oğlum bu başında Erozeyn'in şeyi yok.
Var. Duymadın mı?
Yo, şey Ender bir şeyler dedi. Erozeyn'inkini duymadım. Beatmaker tagini.
Yok yok. Var var en başta var. Ya, Erozeyn diye giriyor bir anda.
<laughs> Ha, bunu duymadım.
Bak
Ben şimdi Ender bir şeyler değil de dedim herhalde tek olarak onu kullanmışlar.
Demendim diye.
Fazlı ya beat var ya harika. Erozeyn şov yapmış.
Yeah, wow, yeah, Erosamo beat on numara.
ve Erozeyn bir bu zaten.
Demendim diye.
He?
Bir Erozeyn bir bu kanka.
<laughs>
Şarkıyı vuran adamla beat maker <laughs> vuran adam.
Şarkıyı bulan yok bir dakika ya boş ver ya. İyi abi. Direkt ekledim zaten. Aha asıl kötüye